Yine Merve'nin günlük eğlenceli aktivitelerine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere arkadaşımızı tanıtacağız.
Merhaba.
Adını söyle Zeynep.
Zeynep.
Kendini tanıt istersen Zeynep.
Neydi?
Kendini tanıt.
Tamam. Benim adım Zeynep.
Soyadın.
Çalan.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
İkinci sınıfa gidiyorum. 3'e geçeceğim.
Kaç yaşındasın?
9'dan gün alıyorum.
Hı, tamam. Merve nerede acaba?
Bilmem. Ben bulalım. Masanın altına bakalım. Yok. Nerede?
Merve.
Nerede? Ay!
Sen bize şu an oyun mu oynadın?
Evet.
Hadi neyse biz başlayalım. Yine hoş geldiniz.
Evet. Bu sefer
Bugün sizlere Zeynep tasarımdan göster.
ilk önce sen göster.
Tamam, fark etmez.
Şimdi sıra sende çünkü.
Bakın burada saç modelleri.
Saç modelleri.
Burada elbise modelleri.
Elbiseler en güzeli bence şu.
Etekler.
Yok.
Bence de. Etek modelleri. <laughs> Evet, koca karı.
Evet. Koca karı eteği.
Sonra küpeler.
Ben bir
Kolyeler. Sonra bileklikler.
şu kilodu sileceğim ben.
Sonra rujlar ve çantalar. Başka ne var? Ayakkabılar. Sonra kızları giyindirdim ben. Siz de giyindirebilirsiniz ya da giyindirmeyebilirsiniz. Eyfel Kulesi.
Işıkları da var.
Evet, ışıkları da var. Sonra mucize böceğinin eşyaları, Kara Kedi'nin eşyaları, vazolar ve renklerin İngilizceleri. Benim tasarımlarım bu kadar. Şimdi sıra arkadaşımız Zeynep'te. Zeynep tanıt bakalım.
Münevve'ninkiler nerede? Münevver.
Merve.
Merve, seninkiler nerede? Ha, onu getireceğim.
O
Hadi şimdi getir.
kaldır.
Etekler ve bakın elbiseler, tişörtler. Ben şöyle çekiliyorum.
Tamam.
Bakın kolyeler, küpeler ve bu pantolon, şort, kilotlu çorap, saç modelleri.
Kilot, pantolon
Bakın şuradaki kahkül ve bakın rujlar ve bilezik elbise, bir tane önlük ve çantalar ve cüzdanlar.
ve cüzdanlar.
Ve bakın bileklikler.
Burada da bilek ve
En sevdiğim arkadaşlarım yazdım, okul arkadaşlarımla.
evet, bu kadar.
Evet.
Şimdi siz kalemlerini de tanıt.
Ve işte bunu Brandum'dan aldık. Ve bunda A101'den. Bunun bir de pembesi var. Bir de uçları var. İsterseniz gösteririm.
Tamam.
Göstereyim mi?
Git getir. Bunun uçlarını da göstersin.
Kalemliğimi getiriyorum. Defterimi de getiriyorum.
Bakın.
Ve ben her şeyimi getirdim.
Evet, yine getirdi her şeyini.
Üstüne oturayım defterimin de.
Evet,
Çok yer kaplamasın.
çantamız var, çok güzel.
Evet.
Sizce bu çanta mı yoksa efsane mi, günlük mü? Şimdi az sonra sizlerleyiz.
Hı hı.
Göster. Böyle boyama kalemleri falan var. Çıkarman gerek yok. Ucunu göster.
Bu Evet.
Uç. Şey brandin.
İçinde 073 var.
Evet.
Ama burada 05. 053 bitince içine 073 doldurdum. Ve bu da bu kalemin ucu.
Evet. Şimdi kaldırabilirsin bunları. Şimdi bu efsane az sonraki yani olayımız şimdiki olay.
Evet.
Efsane günlük mü yoksa bir çanta mı? Bombastik. Şimdi size gösteriyorum. Son bir kez soruyor.
Şarkılı olabilir mi acaba?
Çok güzel. Acaba düşünün bakalım.
Acaba. Aynalı mı olabilir acaba?
Acaba aynalı da olabilir. Bakıyoruz.
Günlükte de olabilir mi?
Bam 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 bam.
Anahtarlı da olabilir mi?
Olabilir.
Günlükte de mi olabilir?
Bam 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 bam.
Bamba. Bamba. Müzikli anahtarlı aynalı.
Aynayı da size göstereyim. Bakın böyle.
Evet, bakın kalp şekli.
Hayal sürdüm.
Kalp şekli.
Bakın günlük de burada var.
Evet, ters koymuş bizim akılsız kafalar.
Evet.
Ben de akıl. Yani bizim akılsız kafalardayken benim de, onu da, onu da.
Evet. Böyle günlüğümüz var. Çok güzel.
İçini gösteririm isterseniz. Bakın mucize böceğimiz var.
Arkadaşlar isteyenler mucize böceğin şeylerini yapabilir.
Evet.
Göstereyim.
İsterseniz siz de böyle bir şeyler alıp yapabilirsiniz.
Evet. Günlüklerinizin arkalarına illaki boş sayfa olmalıdır. Biz yaptık.
Evet.
Böyle. Sonra böyle yaptık.
Hı hı.
Eğer
Ama bu çıkmıştı, zar zor yapıştı.
beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Sakın unutmayın. Güle güle.
Yoksa sizleri de efsane bir olay bekliyor.
Yoksa sizler de efsane.
Lütfen yorumlara istediklerinizi yazabilirsiniz.
Evet. Evet.
Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lütfen arkadaş, lütfen kanalımıza abone olun.
Arkadaşımız da bugün yanımızdaydı. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.